Merhaba arkadaşlar, yeni bir video, istek bir video. Barbie bebek tanıtımı videosu, hem de öyle böyle değil. Çok mükemmel bir Barbie bebek tanıtımı. Şimdi hemen bebeğimizi gösteriyorum ve ta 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 ta. Ayaklardan süzmeye başlayalım. Çok güzel mavi bir gece elbisesi, gümüş rengi bir çanta, bileklik ve gümüş rengi küpeler. Bu Barbie'nin Collection serisinden, yani koleksiyoncular için. Tabii ki ben de bir koleksiyoncu olduğum için bu bebeği kaçırmadım. Bu bebeğin ayrıca bir özelliği daha var. Ayağı var yanında. Yani ayakta durmasını sağlayacak bir aparatı var. Onun dışında ojeleri var. Zaten açınca ayrıntılı inceleyeceğiz. O yüzden bu heyecanı daha fazla sizlere bekletmeden yaşatıyorum. Hadi bakalım. Uhu. Hemen açalım. Evet, şimdi bu bebeğimizin küpelerini gördük. Ama bu küpelerde de şey varmış. Onları da çıkaralım hemen. Aa, bu. Plastiği niye her yere takmışlar ki ya? Çok fazla yani bu kadarı da. Tamam, sağlam dursun anladık da. Açamıyoruz abicim, bu çocuk oyuncağı. Açması için 3 gününü heba etmesi gerekiyor. Ve arkadaşlar, Best of the World Model. BFF. Ve çantasını da görelim isterseniz. Öncelikle elbisesinin arkasını da konuşamadım. Göstereyim. Saçları böyle. Elbisenin arkası. Çıt çıtlı elbisesi. Hiç görmediğimiz bir şey. Çıt çıt. Normalde biz cırt cırt görüyoruz. Ama bu elbise çıt çıtlı arkadaşlar. Saçını önüne atalım. Böyle metal çıt çıtları var. Bebeğimizi kenara koyalım ve çantasına ve ayağına bakalım kutuda kalan. Allah. Zaten çantası meyilliymiş gelmeye. Şöyle göstereyim. Gümüş rengi ayakkabılarından pek bir farkı yok. Bu serinin bütün bebeklerinde neredeyse aynı çanta var. Neredeyse arkadaşlar. Tam olarak aynı değil yani şekilleri, desenleri farklı. Renk olarak hepsi aynı. Sadece bir tanesinde küçük bir siyah detayı var. Şimdi geldik can alıcı noktaya. Şöyle biraz geri çekeyim kamerayı. Burada çubuğu var, görüyorsunuz.
Buna bebeğimizi takacağız. Şuradan bacaklarını geçireceğiz. Bu da zaten alttaki ayaklığın ucuna takılacak. Ayaklığımızın geri kalanı kısmı şurada arkadaşlar. Orayı çıkarabilir miyiz acaba? Şöyle mi yapsak? Açamadım. Şuradan kesiyorum direkt. Ki hiç huyum değilimdir. Şu anda çok merak ettiğim için kestim gitti. Bir tarafını keseceğim. Zaten direkt otomatik olarak öbür tarafı açılacak. Bunu buradan çektiğimizde, evet arkadaşlar görüyorsunuz. Beyaz bir yuvarlak çıktı. Şurada az önce ayaklarını kurtarmak için kestiğimiz parçayı çıkarmak istiyorum burada. Çünkü ben bebeği kutusunda saklamayı düşünebilirim. O orada durdukça bana dezavantaj sağlar. Bebeğimizin kutusu böyle. Arkada bir binalar, gökdelenler var. 3 tane. Altı zaten böyle göstermiştik. Şimdi bebeğimizi sergileme şeyine geçirelim. Sergileme modu. <laughs> Çok güzel anlatıyorum, sergileme modu. O neyse artık. Ama hiçbir fikrim yok bu nasıl yapılıyor. O yüzden şöyle bir ben de sizle beraber inceleyeyim bunu. Nasıl dişli? Sanırım şöyle olacak arkadaşlar. Böyle mi olacak acaba? Bakayım, böyle olunca olmuyor. Şöyle oluyor bence. Bir bakalım, deneyelim. Şöyle bebeğin bacaklarını şuraya şöyle oturtturuyoruz benim bildiğim. Evet arkadaşlar, böyleymiş. Ve finish. Arkadaşlar, eğer isterseniz bir Instagram veya Facebook sayfası açabiliriz. O zaman gittiğim oyuncakçıdaki bebeklerin resmini çekip koyabilirim. Siz altına yorum yapabilirsiniz. Nerede, nasıl bulduğumu yazarım. Yani merak ediyorsanız ya da görmek isterseniz yorum olarak atarsınız, istek olarak Instagram mı, Facebook mu, Twitter mı, Tumblr olur, Wattpad'de hesap biraz saçma olur ama yani nasıl isterseniz, nerede olursa açarız. Problem değil. İsteyin yeter. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.